Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusunda OOP mantığında Tkinter kullanarak bir adres defteri yapacağız. Ben boş bir proje kullandım. Şu an açtım. Database olarak SQLite kullanacağız. Hazırsanız başlayalım. İhtiyacımız olanları ilk başta sayfamıza dahil edelim. Ben şurayı kapatayım. Hatta kapatmayayım o zaman. Ben göremiyorum. Tkinter'ı dahil edeceğiz. Import ttk diyerek Tkinter'ın içerisinden from Tkinter'ın içerisinden yine import hepsini çekeceğiz. <clears throat> Resim işlemlerimiz olacak. Resim işlemlerimiz için de şu şekilde import file dialog diyelim. Resim işlemlerinden sonra bunları şey yapabilmemiz için Pillow kütüphanesine ihtiyacımız olacak. Pillow'u bu şekilde dahil edebilirsiniz. Ben de şu an görmedi, onun yüklemesini de sizle birlikte yapalım. <clears throat> Image TK'yı şu şekilde çağıralım. Bir de SQLite'ımızı çağırdık mı? Tamamdır. Pillow'u şu şekilde indirelim. Bu indirmeyi yapa koysun. Biz isterseniz başlangıcımıza başlayalım. Pillow'umuz yüklendi gördüğünüz gibi. Bildiğiniz gibi eğer environment name'i eşitse main'e şu şekilde root'umuzu tk olarak tanımlayalım. Bir tane class'ımız olacak. Bu class'ımız app adını verelim. Şu şekilde init'ini yazalım. Tabii yazabilirsek. Def init diyelim. Şu şekilde init'ini yazalım. Ondan sonra bu init'te tabii şeyimizi alması lazım. Tkinter'ımızı almamız lazım. Bunu da root şeklinde çağırabiliriz. Sonra burada app'mizi tanımlayalım isterseniz. App eşittir app. Bizim app'miz içerisine root'u gönderelim. Ondan sonra root'umuzu main loop'a sokalım ki kapanmasın. Main loop şu şekilde sokabiliriz. App'imizde ne yapacağız? Onlara bir gözden geçirelim. İlk başta bizim bir root'la penceremizi oluşturmamız lazım. Root'umuzun title'ı adres defteri olsun. <clears throat> Şu şekilde yapalım. Root'umuzun boyutlarını ayarlayalım. Geometri önermedi niyeyse. 700 pardon 700 çarpı 400 yeterlidir diye düşünüyorum. Root'umuzun resizable'ını kapatalım. Çünkü pikselle yerleştireceğiz. Bunların bozulmasını istemeyiz. Width false, height false diyelim. False diyelim. Bundan sonra <clears throat> herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şu an bir açılıyor mu açılmıyor mu onu bir kontrolünü şu şekilde sağlayalım. Tabii çalışırsa. Bakalım. Şu an çalışmadı. Neden çalışmadı? Bir bakalım. Tamam. Şimdilik devam edelim. Bu şeyleri ayarlamaya. Bir dakika. Reformat file. Şunları silelim hatta. Bu şekilde şunlar şöyle kalsın. Bir daha deneyelim. Gördüğünüz gibi çalıştı bu sefer. Adres defteri ve geometrimizi görebiliyorsunuz şu şekilde. <clears throat> Bunları yaptıktan sonra bize bir tane initialize fonksiyonu lazım ki içerisine verilerimizi koyalım. Yani butonlarımızı vesairelerimizi yapacağımız initialize diyelim. Bu self olarak alacak initialize metodumuz. Burada ilk başta biz ne yapabiliriz? Self frame, yani ana şeyleri koyacağımız fonksiyon çağırsın ilk başta. Def frame dediğimde şu şekilde neleri içerebilir frame'imiz? Label, yani title'ımızı içersin bir tane. Bu title'ımız label olarak root'u alsın. Bir text'i de şu şekilde adres defteri yazalım. Fontumuz ise biraz büyütelim ki şeylerle aynı kalmasın. Arial 21 piksel olarak fontu verelim. Label title'ımızı place diyelim. X eşittir 0, Y eşittir 0, yani köşede olsun, sol üst köşede. Width ise 250 olsun diyelim. Burada self initialize'imizi çağıralım. Bir bakalım nasıl oldu. Adres defteri yazımızı bu şekilde görebildik. Bunu yaptıktan sonra ne yapabiliriz? Frame'de şeylerimizi ekleyebiliriz.
isim ve telefonla arama kısmını ekleyebiliriz. Bunları nasıl yapabiliriz? Label isim ara olarak ekleyelim. Bu label olsun. Root'u alsın. Sonra text'i de isme göre ara diyelim. Bu şekilde label isim ara. Bunu placeleyelim. <clears throat> Burada 250 piksel gördüğünüz gibi genişlik vermiştik. Bundan sonra başlaması için x'ine 250 verelim. Y'si yine tepeye yapışık olsun, 0 olsun. Width'i ise 120 piksel olsun. Şunlar tabi çalışmayacaktır bu şekilde. Şunları düzeltelim. Tamam. Böyle çalışır büyük ihtimalle. Bunun yanında bir tane de entry alanımız olması lazım. Yani içerisine şey gireceğimiz, ismi gireceğimiz. Entry isim ara diyelim. Bunu da entry ile root'a bağlayalım yine. Root'a bağladıktan sonra altta entry isim ara place'imiz. İlkinde gördüğünüz gibi x'e 250, width'e 120 vermiştik. 250 artı 120 ne yapar? 370 yapar. X eşittir 370, Y eşittir 0, width'imiz 160 olabilir. Bir bakalım isterseniz nasıl bir şey çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi isme göre ara kısmımız gelmiş. <clears throat> Bir de numara ile aramayı yapalım isterseniz. Label numara ara diyeyim. Bunu da aynı şekilde root'a tanımlayalım. Text'i numara göre ara ya da telefona göre ara. Ara olsun. Label numara aramızı placeleyelim. Bunun x'i de aynı şekilde 250'den başlayacak. Çünkü alt alta olacaklar. Y'si ise 20 piksellik bir boşluk bırakalım. Alttan başlasın çünkü yukarıda şeyimiz var. Width ise 120 yapalım. Bir de entry numara ara diye girelim. Eşittir entry root diyelim. Hatta bunları bizim self ile döndürmemiz daha iyi olacaktır dışarıdan erişebilmemiz için. Şöyle dışarıdan erişmek için self ile döndürelim. Bunu yaptıktan sonra Place'leyelim. Burada da x'imiz 370 piksel olur. Y'miz 20 olur. Width'imiz ise 160 olacaktır. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi telefonla ara ve isimle ara kısımlarımız geldi. Bunların yanına bir tane koyabiliriz. Bilemedim şimdi. Resim koyabiliriz belki. Yani kullanıcının resmini de yükleyip gösterme işlemlerini yapabiliriz. O zaman ne yapalım? Self load picture, yani resmi yükle, image open diyelim. Burada image klasörümüzde şöyle image.png'yi çağırsın bu. Tabi bunun için bir tane imaj indirmemiz gerekecek. Onu hemen indirelim. Bunu da profil.png yazalım. Şuradan herhangi bir resmi, şunu indirelim mesela. Şöyle çekelim. Resmi yeni sekmede aç. Şöyle kopyalasak direkt olacaktır sanırım. Şöyle imaj diye klasör oluşturalım. İmaj içerisine yapıştır. Bakalım. Imaj.png, evet, gelmiş oldu. <clears throat> Load picture'da thumbnail olarak verelim ki sonradan sıkıntımız çıkmasın. Bu 130'a 130 olarak kayıt olsun oraya. Sonra self photo olarak ekleyelim bir tane. Image tk olsun bu. Image tk içerisindeki load photo, yani photo image içerisine self load picture'ı gönderelim. Ondan sonra self label image mi diyelim? Label image diyebiliriz bu şekilde. Label'ımız root. İmajımız ise photo self nokta photo olarak gönderebiliriz. Self lbl imajımızı placeleyelim. Bu nereye gitsin? X'i 560 olsun. <clears throat> Neden 560? Yok, yanlış hesaplamışım. 430, 530. Yani 30 pikselde boşluk olsun aralarında, 560 olsun. Y'si ise 20 olsun. Diğerleriyle aynı yerden başlasın. Bir bakalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi yerleştirmiş olduk. <clears throat> Ana frame'i bu şekilde yaptık. Bundan sonra şeylerimizi ekleyelim isterseniz. Self frame'den sonra def register frame diyelim. Bu da self alsın. Register frame'imizi de burada çağıralım. Bu şekilde. Register frame'de bizim neye ihtiyacımız var? Bir düşünelim. İsim soyisim alanına bir ihtiyacımız var. Label name diyelim buna. Label yine root'tan alacak. Text ise ad soyad olsun. Bir dakika. Şu şekilde girelim. Label name'imizi placeleyelim. Yani yerleştirelim. X eşittir 5 olsun. Aşağıdan başlasın. Yani yandan başlasın biraz. Y ise 50 olsun. Width ise 125 olsun. Sonra bir de bunu gireceği enter lazım. Self entry name diyelim. Bu da entry olarak alacak. Root'a göndereceğiz. Sonra self entry name'imizi place diyelim. Bu da x olarak diğerinin yanında başlayacağı için 140 verelim. 125, yani biraz da boşluk olsun. 140 verelim. Y eşittir 50 olsun. Aynı yerden başlasınlar. Width'imiz 400 olsun. Sonra ne lazım bize? Telefonu gireceği yer lazım. Self phone diyelim. Label phone pardon. Label root text'imizi verelim. Text'imiz ne olabilir? Telefon numarası olarak verebiliriz. Label phone'umuzu place yani yerleştirelim. X'imiz 5. Yine soldan 5. 5. satır pikselle yerleşsin. Y'si 80 olsun. Width'imiz 125 olsun. Yukarıdakiyle aynı olsun. Self entry phone. Yine aynı şekilde bunu yapalım. Entry root diyebiliriz. Self entry phone. Bunu da place'leyelim. X'imiz 140, Y'miz 80, width'imiz ise 400 aynı şekilde verebiliriz. İsterseniz şu zamana kadar ne yaptığımıza bir bakalım. Gördüğünüz gibi ad, soyad ve telefon numarası bu şekilde gelmiş oldu. Bundan sonra neyimiz var? Resim yükleyecektik. Resmi yüklemek için yeri açabiliriz. O zaman label photo diyelim.
Şu anki başında fotoğraf olarak belirteceğimiz yer. Bunu da root'a verelim. Text'imiz fotoğraf olsun. Şu şekilde label fotomuzu yerleştirelim. X'imiz bunun yine 5. Y'si ise 110 olsun. 110 olsun. Width'imiz yine 125. <clears throat> Burada bize bir tane entry photo lazım. Yani içerisine yolunu gireceğimiz yer lazım. Onu da self entry photo diyelim. Entry olarak belirleyelim. Root'a verelim. Self entry photomuz place'lensin. X eşittir 140, Y eşittir 110. Width'imiz ise yanına buton koyacağız. O yüzden width'imizi 400 değil 320 yapıyorum. Yanına bir tane buton koyalım. Buton photo olsun bu. Buton olarak root'a atalım. Sonra text'i göz at olsun. VG'si eşittir yellow olsun, sarı olsun arka planı. Kendi rengi yani foreground ön plan yazı rengi ise black olsun. Sonra buton fotomuzu yerleştirelim. Place diyelim. X'imiz eşittir 480. Neden 480? 5 artı 125 artı 320 olarak düşünebilirsiniz. Y'miz 110. Diğerleriyle aynı. Width'imiz ise 320 diyebiliriz. Bir kontrol edelim. Büyük oldu. Width'i biraz büyük yaptık sanırım. Şöyle 60'a çeksek diğer entry ile karıştırmış olabilir. Evet. Şu şekilde düzgün duruyor. Ben tekrardan yazmayacağım. O yüzden şunları bir kopyalayayım. Tekrar tekrar yazmak zor oluyor. Bir tane de not kısmımız olsun. Label info diyelim buna. Info olsun. Entry info buton save diyelim. Bunu da kaydet diyebiliriz. Buton save.
<clears throat> Tabi bunları infoyu yerleştirmemiz gerekecek. En son 110 demişiz. 30 arttıralım. 140 olsun. Bu da 140 olsun. Bu da 140 olsun. Bir bakalım. Nasıl bir şey çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi ana kısmı neredeyse ortaya çıkarmış olduk. Şimdi bizim kayıtlarımızın olacağı kısım lazım. Yani butonlarımız bir nevi. Butonları ise şu şekilde bir tane ayrı bir fonksiyon oluşturalım. <clears throat> Buton ADD yani ekleme butonumuz buton root içerisinde olsun. Textimiz yeni kayıt ekle olsun. Background'umuz yine diğerleri gibi yellow olsun. Foreground'umuz black olabilir. Sonra R ADD'mizi place'e yerleştirelim. <clears throat> X'i 5 olsun. Diğerleriyle aynı yerden başlasın. Y'si 170 olsun. En son o kadar boş bıraktık. Width'imiz ise 255 olabilir. Ben bunları kopyalayarak çoğaltacağım. Ekleme, silme, düzenleme, sıralama, uygulamadan çık. 5 tane lazım. 2 oldu. 3, 4, 5. Buton delete olsun bu. Ne kadar boş verelim? 205 olsun. Mesela bu 240 olsun. Bu 275 olsun. Bu 310 olsun. Buton delete. Hepsinin şeyleri aynı. Tamamdır. Buton edit olsun. Bu şekilde. Sonra bu buton sort olsun. Yani isme göre sıralasın. Bu buton exit olsun. Bu şekilde bakabiliriz. Bunun adı kayıt sil olacak. Bunun adı kaydı düzenle olacak. Bunun adı isme göre sıralı olacak. Bu da uygulamadan çık olabilir. Bunun hatta command'ını direkt verebiliriz. Command eşittir quit dersek şu şekilde olacaktır. Bir bakalım.
Tabii bunu initialize'de çağırmamız gerekecek. Self buttons olarak çağıralım. Gördüğünüz gibi butonlarımız da geldi. Uygulamalar açık çalıştı. Evet. Bize şimdi ne lazım? Bir tane bunları listeleyeceğimiz yer lazım. Listeleme ise list olarak şu şekilde verelim. Bunu da self tree olarak ekleyebilirim. TTK'nın içerisine tree view'i çekeceğim. Tree view'i çekeceğim. Root'a vereceğim onu da. 4 column'lu olarak düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi ID, isim, telefon, not olarak düşünebiliriz. Height'imiz, bir dakika. İşte unutmuşuz. 4 column'lu olarak düşünüyoruz dedik. Height'imiz 5 tane data ana ekranda dursun. Show heading'leri göstersin. Şu şekilde. Tamam. Bunu yerleştirelim. Place olarak x'imiz 265 olsun. Y'miz 170 olsun. Width'imiz 430 olabilir. Height'imiz 175 olabilir. Bir bakalım ne çıktı ortaya. Ama bunu tabi de bunu da eklememiz lazım. Self list diyelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi geldi. Tabi bunların boyutları büyük oldu gördüğünüz gibi. Self tree heading şu şekilde. Birincisinin heading'ini verelim. Text'i ID olsun. Sonra ikincisinin heading'ini verelim. Text'i name olsun. Self tree heading, tekrardan üçüncüsünün heading'ini verelim. Bu da telefon olsun. Yani burada name yazmayalım. Türkçe uygulama yazıyoruz. İsim ya da adı soyadı. Öyle almıştık yukarıda diye hatırlıyorum. Tree heading, dördüncüsüne de not diye verelim. Bunları verdikten sonra bunları gördüğünüz gibi bir genişlik ayarlaması yapmamız gerekecek. Tree içerisinde column 1'e width'ini, yani zaten ID tutacağız burada. O yüzden fazla gerek yok. 20 diyebiliriz. Self tree column. İkincisine width'ine 100 diyelim ya da 50 diyelim. Tree column 3'e width'e burada 50, 4'e de 50 diyelim biz. Column 4 width 50 diyebiliriz. Bir daha bir bakalım.
Gördüğünüz gibi düzgünce bir şekilde çağırmış olduk. Bu dersimizde kaydı yapmış olduk. Yani genel olarak tüm işlemlerimizi yapmış olduk. TTK ile yerleştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde database işlemlerine geçeceğiz artık. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.